Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda bugün yeni bir tarifle birlikteyiz. Bugünkü tarifimizde İsviçre rulo kek çalışacağız. İsviçre rulo kek biraz teknik bir tarif ama oldukça lezzetli ve güzel sonuç veren bir tarif. Bunun için iki ana karıştırma kabımızda gördüğünüz gibi 6 adet yumurta sarısı, 6 adet yumurta akı mevcut. Yumurta sarımızı 50 gram şeker ve 1 gram tuzla mikserleyeceğiz. Yumurta akımızı 70 gram şeker, 2 gram kabartma tozuyla mikserleyeceğiz. Bunun haricinde İsviçre rulo kekimiz için gereken 50 gram sütümüz, 50 gram sıvı yağımız, 90 gram unumuz mevcut. Kek kaplaması için de yeteri miktarda reçel grubu, bal grubu kullanabilirsiniz. Ben bu kekimde kuşburnu reçeli kullanacağım. Enteresan olacağını düşündüğüm bir uygulama olacak. Siz diğer reçeller ve balı da kullanmanız mümkün. Evet, İsviçre rulo kekimizin yapımına hemen geçiyoruz. İlk iş olarak yumurta sarımızı 50 gram şekerimiz ve 1 gram tuzumuzla el mikserinden geçirme işlemine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta sarımız bambaşka bir form aldı. Bu kıvamı yakalamak için bir 5 dakika el mikserimizle alçaktan yükseğe doğru devirini ayarlayarak çırptık. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Yumurta sarımızı kıvamını bulduk, park ettik. Şimdi yumurta akımızı mikserimizle çırpmaya geldi sıra. Yumurta akımız için 70 gram şekerimiz mevcuttu. Bunu 3 seferde yumurta akımıza güzelce yedireceğiz. 3 işlemden geçireceğiz yumurta akımızı. Gene alçak devirden yüksek devire doğru işlemimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk katımızda bayağı kıvamına aldı. İkinci kat şekerimizi bırakıyoruz. İkinci kez diyelim. Ve gene çırpma işlemine devam ediyoruz.
Evet, ikinci kez şeker katımımızda yumurta akımızın durumu ortada. Şimdi üçüncü son kez şekerimizi bırakıyoruz ve katı bir kıvam alana kadar yumurta akımızı çırpma işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta akımız bir beze kıvamı aldı. Bu kıvamı yakaladığımızda yumurta akımızın da çırpma işlemini sonlandırıyoruz. Bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Bu aşamada yumurta akımıza hazırladığımız yumurta sarımızdan ufak ufak bırakacağız ve yumurta akımıza güzelce yedireceğiz. Bu aşamada yapacağımız işlem tüm yumurta sarımızı akımıza azar azar yedirmek olacak. Gördüğünüz gibi hiç acele etmeden sarımızı akımıza yedirdik. Hakikaten güzel bir manzara ortaya çıktı. Şimdi bu karışıma 90 gram olarak ölçeklendirdiğimiz unumuzu bırakıyoruz. 2 gram kabartma tozumuzu bırakıyoruz ve spatulamızla güzelce karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, un ve kabartma tozumuzu da ilave ettikten sonra dediğim gibi bu işte biraz acele etmeyeceğiz ve pütürsüz, kıvamlı, gördüğünüz gibi akışkan ama kıvamlı bir kek hamuru elde edeceğiz. Şimdi bu aşamadan sonra bir başka karıştırma kabına 50 gram sıvı yağımızı, 50 gram sütümüzü bırakıyoruz ve bir spatula kadar kek hamurumuzdan alıp içinde karıştırmak suretiyle harmanlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi süt ve sıvı yağımızı kekimizin hamuruyla alıştırdık. Şimdi kekimizin hamurunun içine güzelce yavaş yavaş ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bu aşamadaki işlemimiz bundan ibaret. Evet, karıştırma işimizi bitirdik. Kekimizin hamuru hazır. Şimdi böyle gördüğünüz gibi bir dikdörtgen tepsi olabilir, borcam olabilir. Bir dikdörtgen, daha sonra rulo yapacağımız için dikdörtgen kullanmamızda fayda var değil, gerekli. Buna yönelik bir pişirme kağıdımız, şöyle kenarları dışarı taşacak şekilde bir pişirme kağıdımızı ayarlıyoruz ve kek hamurumuzu yavaş yavaş döküyoruz tepsimizin içine. Evet, serdikten sonra şöyle bir 5-10 kere Vurduralım tepsimizi. Kekimiz otursun. Bu kenarındaki potluklara takılmayın. Kekimizin pişiminden sonra kenardan birer santim tıraşlama yapacağız. Kalıp gibi çıkaracağız kekimizi. Onun için oralarda takılmayalım. Kekimizi şimdi 170 derece önceden ısıttığımız alt üst ısıtıcısı faal fırınımıza sürüyoruz. Pişimini takip ediyoruz. Çok fazla kurumasına izin vermeyeceğiz. İsviçre rulo kekimizin fırın çıkışını görüyorsunuz. Şimdi tepsisinden kurtarıyoruz. Bir diğer pişirme kağıdımıza ters çevireceğiz kekimizi. Kekimizin diğer tarafındaki kağıttan kurtarıyoruz. Kekimizi uçlarını şöyle birer santim kadar alıyoruz. Kekimizin bir ucundan şöyle 2 santim aralıkla şöyle 3 milim derine inen 3 adet kesik oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle 2 santim aralıklı dibine almayacağımız 3 milim civarında 3 kesik oluşturuyoruz. Diğer ucunu çeviriyoruz. Diğer ucunu da şöyle gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu aşamada kekimizin her iki ucuna da gereken işi yaptık. Şimdi kuşburnu reçelimizi kekimizin üstüne güzelce yayacağız, sıvayacağız. Bu aşamada yapacağımız işlem bu. Evet, kuşburnu reçelimizi güzelce gördüğünüz gibi yedirdik. Şimdi İsviçre rulo kekimizi sarıyoruz. Bu aşamada gördüğünüz gibi.
Evet, kekimizi rulo şekline getirdik. Kekimizi şöyle bittiği noktadan iyice içe doğru verelim. Yağlı kağıdını iyice sıkılaştıralım. Sonra ikisini birden şöyle üstüne alalım. Bir de bant bırakalım. Şöyle yapışan cinsten olacak tabi. Neyse, biz gördüğünüz gibi yapışan bir cins bantla yapıştırdık ve bir saat boyunca dolapta kendini toplaması için soğumaya alıyoruz İsviçre rulo kekimizi. Evet, dolapta soğumasını tamamlayan İsviçre rulo kekimizi çıkarttık. Şimdi ambalajından, yağlı kağıdından daha doğrusu kurtaracağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi dilimleme aşamasına geçeceğiz. Rulo kekimiz, İsviçre rulo kekimizi şu şekilde gördüğünüz gibi dilimleyelim ve servis tabağımıza alalım. Evet, İsviçre rulo kekimizi son şeklini verdik. Gördüğünüz gibi dekorunu da tamamladık. Servise hazır hale getirdik. Değişik bir tarif, alışılagelmiş keklerin dışında yumurtaların kullanış şekli, şekerin girişi, sarılışı ve buzdolabındaki soğuma tekniğiyle farklı bir tarif. İsviçre rulo kek tarifimizi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Oldukça leziz. Ara döşemesini, yani biz kuşburnu reçeli kullanmıştık malum. Siz bunu bal ve diğer reçel çeşitlerini kullanarak farklılaştırabilirsiniz. Damak tadınıza uyan hangisi ise, bu arada da kuşburnu reçelinin gayet güzel gittiğini belirtmek isterim. Semih'in mutfağında bu tarifimizde İsviçre rulo kek çalıştık. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.